Malezya Hava Yolları'na ait kayıp uçağı arama bölgesinin Hint Okyanusu'nun kuzeydoğusuna kaydırılmasının ardından Avustralyalı yetkililer bölgede yeni cisimler tespit etti. Yetkililer havadan görülen bu cisimlerin denizden de doğrulanması gerektiğini açıkladı.
Yeah, it certainly sounds like
Bir ilgi alanına girdiğimiz düşünülüyor. Açıkçası bu cisimlerin uçağa ait olup olmadığını bilmiyoruz ancak kesinlikle enkazın daha büyük bir kısmını ve suda yüzen eşyaları görüyoruz. Yani burada bir şeyler olabilir.
we could be on something here.
Hint Okyanusu'na düştüğü açıklanan Malezya Hava Yolları'na ait yolcu uçağın arama bölgesi genişletildi. Çalışmalar Avustralya'nın Perth kentinin bin sekiz yüz elli kilometre güneybatısında yürütülüyor. Uzmanlar bunun doğru bir karar olduğu görüşünde.
Well, the, the fact that it's been
Yani çalışmaların daha kuzeye kaydırılması büyük ölçüde yardımcı oluyor. Çünkü Avustralya ile arama çalışmalarını yürüttükleri bölge arasındaki mesafe daha kısa ve bu da enkazı bulmak için daha çok yakıta sahip olacakları anlamına geliyor.
for wreckage, and in addition,
Ayrıca söz konusu arama bölgesinde hava şartları da daha iyi.
um, it's in a better weather zone.
sekiz Mart'ta Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dan Çin'in başkenti Pekin'e gitmek üzere iki yüz otuz dokuz yolcu ve mürettebatıyla kalkan Boeing yedi yüz yetmiş yedi tipi uçak radardan kaybolmuştu.